on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle bir mesaj yayınlayan Antakya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Abdullahoğlu ve Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen, on Ocağı gazetecilerin haklarının gasp edilmediği bir ortamda bayram olarak kutlamak istediklerini dile getirdiler. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nün sansürün gölgesinde kutlanılmaması gerektiğini savunan Antakya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Abdullahoğlu, iki bin sekiz yılında kaldırılan yıpranma payına yeniden kavuşan meslek çalışanlarının bu sevincini siyasi iradeyi eleştiren gazetecilerin kapı önüne konulmasıyla yaşayamadığına dikkati çekti. Gazeteciliğin amaç değil araç olarak kullanıldığı bir ortamda Çalışan Gazeteciler Günü'nden asla söz edilemeyeceğinin altını çizdi. Maalesef yaygın basını kendi avuçları içine alan, kendi doğrultusunda angaje eden zihniyet, şimdi de yerel basını aynı yöntemle susturmaya veya kendi eksenine çekme gayreti içerisindedir diyen Abdullahoğlu, Türkiye Cumhuriyeti'nde özgürlüklerin bir gün basın emekçilerine de getirileceği inancındayım. Dünyada basın özgürlüğünde geri sıralarda olan Türkiye Cumhuriyeti'nin yine en fazla cezaevlerinde gazetecileri tutan bir ülke konumundan bir gün kurtulacağı ve on Ocakların yine gazetecilerin yazdıklarından dolayı işlerini kaybetmeleri yerine doğruları yazmalarından dolayı ödüllendirecekleri, haklarının gasp edilmediği bir ortamda bayramlarını kutlayacakları umudunu taşıyorum dedi. Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen ise hakları tek tek ellerinden alınan gazetecilerin on Ocağı bayram olarak kutlamasının haklarının tekrar iade edilmesiyle mümkün olabileceğini söyledi. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü meslek çalışanlarının haklarının tekrar iade edildiği bir ortamda kutlamak istediklerini ifade eden Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen, bilindiği üzere on Ocak bin dokuz yüz altmış bir yılında gazete çalışanları için çıkarılan iki yüz on iki sayılı yasa ile gazetecilerin haklarında yapılan olumlu değişiklikler üzerine bugün Gazeteciler Bayramı olarak kutlanıyordu. Ama daha sonralarında haklarımız tek tek elimizden alınmaya başlayınca bayram olarak kutlanan on Ocak artık Çalışan Gazeteciler Günü olarak anılmaya başlandı. Bu konuda ciddi adımlar atılarak gazetecilerin haklarının tekrardan iade edilmesi temennisiyle tüm meslektaşlarımın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, emeklerinize sağlık diyor ve başarılar diliyorum ifadelerini kullandı.